Herkese merhabalar yeniden arkadaşlar. Bugün Majör Arcana serisinin yedi numaralı kartı olan araba kartıyla videolarımıza devam ediyoruz. Haliyle sekizinci kartımız ve sekizinci videomuz oluyor bu. Bir süre ara vermek durumunda kaldım. Video çekmeye kusura bakmayın. Çünkü Android uygulamamın kodlarını yazmakla meşguldüm. Şimdi e, o, o, bu yoğunluktan dolayı fırsat bulamıyorum açıkçası. Hem Instagram'a e, içerik yüklemeye çalışıyorum. Hem Android uygulamamın kodlarını yazıyorum. Hem tarotor nokta com internet sitesinin içerikleriyle uğraşıyorum, altyapısıyla uğraşıyorum. E, haliyle çok fırsat olmuyor ama e, bugünden sonra belki birazcık daha fazla zaman ayırabilmeyi düşünüyorum. Bu e, umuyorum ya da daha doğrusu öyle söyleyeyim YouTube'daki videolarıma. E, hemen karta geçelim isterseniz. E, oldukça zorlayıcı bir kart. E, sembolik açıdan çok fazla sembolizm var kartın üzerinde. E, hem e, Mısır'a ait hem e, farklı kültürlere, dinlere ait hem e, Hindistan'dan bazı bir, bir sembolümüz var içeride. E, çok e, fazla sembolün bir araya geldiği bir kart. Ayrılıkların, ayrıklıkların daha doğrusu birleşmesi gibi düşünüyorum şeyi, araba kartını. Ee, her zaman olduğu gibi sembolizminden başlayalım. Ee, devam edelim. Ee, çok derinlemesine girmek istemiyorum çünkü e, aklınızın karışmasını da istemiyorum, kaybolmanızı da istemiyorum kartın içerisinde çünkü öyle bir kart bu. Ee, özellikle Kabala bağlantıları var ki hiç e, bunun içerisine girmeyeceğim bu kartta anlatırken bunu. Sadece e, anlamlarını verebilmek e, adına e, açıklamaya çalışacağım size. <clears throat> Şimdi başlayalım. E, araba kartı yedi numaralı kart dedik. E, Yengeç burcu ile ilişkili ve elementi de haliyle su. Önde bulunan iki tane Sphinx, e, dualitenin e, ve gücün ve aslında iktidarın da göstergesi. E, ama burada daha çok dualiteyi, ikilikleri, e, geceyi gündüzü, iyi veya kötüyü e, bu şekilde yorumlayacağız burada. Bunu e, daha çok bunları ifade ediyorlar. E, arabanın hemen önünde bir kalkan durur. Kalkanın üzerinde de şu gördüğünüz e, sembol arkadaşlar. E, Hindu sembolüdür. Lingam Yoni'dir bu. Dişil ve eril ilkelerin uyumunu ve birlikteliğini bize gösterir. Bu hemen onun üzerinde yer alan kanatlı güneş sembolü e, yine iktidarın, e, maneviyatın, manevi gücün e, göstergesidir. Burada e, Arabanın, arabacı diyelim buna ya da prens işte, e, bazı kaynaklarda böyle de geçer. E, elindeki değnek büyücünün değneği gibidir. Burada onun e, iradesini, irade gücünü bize gösterir. Hemen üzerinde e, e, şeye geçmeden, üzerindeki tenteye geçmeden önce isterseniz e, arabacının üzerinde bir tane e, şey var, zırh var. Bu zırh onun korunmasını, dış e, etkenlerden korunmasını gösterir. Şimdi e, kafasındaki sekiz yıldızlı tacın, e, bu sekiz yıldıza bakabilirsiniz. Farklı farklı kültürlerde çok fazla e, yer alır. Ama ben e, benim size önerim Sümerler'de İştar'a ya da İnanna'ya e, bakmanız. Bunu okuyun lütfen. E, çünkü bu çok fazla derinlemesine bilgiler elde edebilirsiniz. Farklı bakış açıları da geliştirebilirsiniz. E, üzerine çok fazla tartışmaların da olduğu bir kart, araba kartı. E, genel anlamı olarak çok değişmez ama e, sembolizmiyle ilgili tartışmalar vardır. Bir yere oturtulamayan bazı şeyler vardır. E, fikir ayrılıkları da olabilir. Bu kafasındaki sekiz e, köşeli yıldız e, onun e, uyumu ve evrenin e, düzenini aslında simgeler. Aynı şekilde üzerindeki tente de e, masonik bağlantıları vardır. Burayı da araştırabilirsiniz. Bununla da ilgili bilgi edinebilirsiniz. İlahi bağlantısını onun aslında e, gösterir. Ulaşabileceği noktaları gösterir. Bazıları <clears throat> farklı e, yorumlarda yapabilirler bunlarla ilgili ama esasen anlamı budur. Kafasındaki tacın altındaki e, bir de defne tacı vardır. Bu zaferin ve başarının göstergesidir. Şimdi e, ilginç bir nokta daha var burada. Omuzlarında iki tane ay görüyorsunuz hilal şeklinde. E, iki tane de surat var burada. Bu aylara işlenmiş olan. Bunlarla ilgili derinlemesine bilgi yeniden daha daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız e, Urim ve Tumim, e, bu iki tane şeyi sembolize eder, taşı sembolize ediyor. Bunlar iki tane taş arkadaşlar. E, ve Eliphas Levi, yani bu e, bir okültist, gizemci bir e, beyefendi kendisi, öyle söyleyelim. Tarot'a da çok fazla katkıları olan, hatta işte e, İbrani şeyini, alfabesini ve Kabala'yı e, tarotta çok ilişkilendiren, bu sembolizmi çok kullanan e, birisi kendisi. Eski okültist, okültistlerden ve e, bu kartların çizimlerini yaparken e, Arthur Edward Waite e, kendi bilgilerinden çok fazla faydalanıyor. E, Levi'nin söylediklerinden. Levi burada bu iki tane figüre e, Urim ve Tumim diyor. Bunlar e, eski dönemlerde e, kahinlerin ya da rahiplerin bir konu hakkında karar verirken e, kullandıkları iki tane taş, e, biri siyah, biri beyaz e, ve işte evet ve hayır gibi ya da e, doğru ya da yanlış, ışık, karanlık gibi anlamlar. Bu taşların e, konumuna göre bir konu hakkında karar veriyorlar. Levi e, sembolik olarak bu iki ay figürünün e, bu taşları e, gösterdiğini söylüyor. Burada e, dikkat edilmesi gereken bir başka nokta da şu. E, Yengeç burcu ile ilişkili dedik. Yengeç biliyorsunuz Ay tarafından yönetiliyor, yöneticisi Ay. O yüzden burada oraya da bir e, gönderme, bir bağlantı vardır. Azize kartına da bir bağlantı vardır. Arabacının arkasındaki böyle işte bu duruş, buradaki aslında dört sütun var ama öndeki iki sütun e, ve e, adamın, ortada duran adamın üç sütunu oluşturması buraya bir göndermedir ay e, işaretleriyle beraber. Aynı şekilde bu ay figürleriyle belinde de e, astrolojik e, sembolleri gösteren bir kemer var. Birlikte aslında da düşünülebilir. Onun e, bu bağlantılarını, kozmik bağlantılarını aslında e, bize yansıtmaktadır. E, ve Azize kartıyla da Ay'la olan ilişkisini aslında bize göstermektedir. E, şimdilik bu kartla ve sembolizmiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bununla ilgili, e, dediğim gibi bu Urim ve Tumim'i e, iyi araştırın. Bu şeyleri, Sfenksleri iyi araştırın, ne anlama geldiğini iyi öğrenin, neyle e, ne anlattıklarını. E, bu, ve işte bu tacı sekiz sekiz köşeli yıldızın e, neleri temsil edebildiğini iyi öğrenin, iyi araştırın. Okumalarınızda e, katkı sağlayacaktır. Ben şimdi size bunları sadece e, birazcık daha yüzeysel anlatmaya çalışıyorum. Çünkü o kadar uzun bir şekilde anlatmak hem zor ve kafa karıştırıcı hem dağılmasına neden olabiliyor konunun. Biraz o yüzden yüzeysel geçmek istiyorum bunları. Şimdi <clears throat> Affedersiniz. Şimdi bu şeyde kartın e, düz açılması durumunda e, ne ifade ediyor araba kartı? Bundan birazcık bahsedelim. Araba kartı kontrolün ele alınmasını aslında bize gösteriyor. İrade gücünü e, ve e, haliyle zaferi gösteriyor. Defne tacında bunu zaten söylemiştik düz açıldığında. E, ulaşılmak istenen hedef neyse e, bir şekilde bu hedefe ulaşılacağını e, gösteriyor ya da söylüyor. E, burada tabii şöyle bir şey daha var. Araba kartının getirdiği bir şey. Zafer yolunda karşımıza ne çıkarsa çıksın e, bu engelleri aşacağımızı simgeliyor. Ama şöyle bir e, şeyi var. E, araba kartının. Bu ne olursa olsun aşma eylemi onun e, agresif yönlerini, kırıcı yönlerini de kişinin ortaya e, çıkmasına neden olabiliyor e, araba kartı söz konusu olduğu zaman. Çünkü e, bir istek, bir yönelme hali var ve çok güçlü bir yönelme hali bu. Eğer ki e, kişi e, burada ısrarcı olursa ki araba kartı bunu da tabii ki e, söylüyor ısrarcı olacağını da. E, o zaman yıkıcı bir şeyler de e, ortaya çıkabiliyor. Yani önüne ne çıkarsa çıksın ezip geçebiliyor. Bu e, bazı durumlarda tabii ki çevreye zarar vermesi anlamına da bir şekilde bir şeyleri kırıp dökmesi anlamına da gelebiliyor. E, genel anlam, anlamıyla araba kartı bir yönelme halidir, bir şeye bir ulaşma halidir. Yani koyulan hedefe ulaşmayı e, sembolize eder. Yalnız tabii burada şöyle bir durum var. E, sembolizminde e, aslında bahsedilmesi de gereken bir şeydi bu. Onu da ekleyeyim. Düz anlamında neden e, bu ilerleme haliyle ilgili e, bu zorlukların ortaya çıkabileceğini ya da işte e, irade gücünün neden burada çok gerekli olduğunu hmm, şundan dolayı o e, araba kartının önündeki iki Sphinx'e bakarsanız arabayla bir bağlantıları yoktur. E, ve kişinin elindeki e, değnek onun irade gücünü gösterir. Bu da araba kartının, e, arabanın daha doğrusu hmm, kaba kuvvetle değil de değil de mantıkla ve akılla yönlendirildiğini ve irade gücüyle yönlendirildiğini gösterir. Araba kartının en önemli verdiği şeylerden bir tanesi iradenin ortaya koyulmasıdır. Yani bir şeye ulaşmak istiyorsanız şayet o iradeye sahip olmanız gerekir.
E, bu iki Sphinx'in farklı yönlere e, doğru dönüşleri de e, bu yüzdendir. Sizin iradenizin sınanmasıyla ilgilidir. E, bunu da hemen sözlerimin arasına ekleyeyim, ekleymiş olayım. Şimdi burada işte e, araba kartında bu iradeyi ortaya koymak bazı işte güçlüklere neden olabilir. Ee, ve işte kişi eğer ki kararlıysa gitmek istediği yöndeki araba kartı bize aslında bunu da gösterir. Ee, bu arabanın bütün halde hem mantıkla hem e, Azize'den gelen yani de aydan gelen sezgisel güçlerle de e, bir uyum içerisinde çalışacağı e, ve ne kadar zor olursa olsun kişinin bu hedefe ulaşabileceğini e, gösterir. Bununla birlikte araba kartı bazı durumlarda e, basitçe bir seyahati, bir e, maceraya atılmayı e, ya da yeni bir başlangıcı da işaret edebilir. Bir yola çıkma hali de tabii ki elbette araba kartının e, ihtiva ettiği anlamlardan, düz açılması durumundan anlamlardan bir tanesidir. E, tabii bu e, hangi anlamda olduğunu ya da neye işaret ettiğini açılımdaki diğer kartları da değerlendirmek gerekir. Araba kartını e, daha iyi e, anlayabilmek için. Şimdi e, araba kartı peki e, irade gücünden bahsettik. İşte ulaşmak istediğimiz e, hedefe yönelmekten bahsettik ve ne olursa olsun bu hedefin gerçekleştirilmesine doğru yolda olduğumuzu aslında bize gösteren bir kart olduğunu söyledik. Ters açılması durumunda ne oluyor? E, ters açılması durumunda e, kontrolün e, kaybedilmesi ve e, irade zayıflığı anlamları taşıyor. E, kişi bir şeylere odaklanmakta zorluklar çekiyor olabilir, motivasyon eksikliği olabilir, e, yeterli envantere sahip olmayabilir. E, ilerlemek istediği yolda engelleri, karşılaştığı engellerde, engelleri aşabilecek e, maddi ya da manevi gücü e, kendisinde e, bulamıyor olabilir. E, bu ayrıyetten e, düz açılmasında, açılması durumunda dedik ya bazı kişinin agresif yönlerini ortaya çıkartabilir diye ve karşısına ne çıkarsa çıksın e, ezip geçmesine neden olabilir bu diye. E, ters açılmasının durumunda bu agresiflik e, depresyona, kötü bir ruh haline, e, geçimsizliğe, bunun gibi kişiyi kötü etkileyen ruh durumlarına da işaret olabilir ters açılması durumunda araba kartının.
E, bu araba kartı ters açıldığı zaman e, basitçe bir yön yönümüzün kaybedildiğinden, doğru yönden sapmaktan e, bahsedebiliriz. E, burada kişi kendi kararlarını alabilme yetkisinden uzaklaşmış olabilir. Ne yapmak istediğini e, bilmiyor olabilir ters açılması durumunda araba kartının. E, bu da başkalarının e, kurallarına uymaya, onların fikirlerini takip etmeye, kendi yolundan çıkıp başkalarının yolunu yolunda ilerlemeye, e, ilerlemek zorunda kalmaya işaret ediyor olabilir. E, burada bir uyarı kartı e, niteliği taşar, taşır e, araba kartı ters açıldığı zaman e, hayatımızın e, kontrolünü geri almamız gerektiğini, bunun gerekliliğini e, bize söyler. Evet arkadaşlar, araba kartı ile ilgili genel olarak ve e, yüzeysel olarak e, söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.